Başka birisi nasıl sevilir bilmiyorum. Hangi şehre gidilir yalnız başına? Hangi şarkı dinlenir senle olmayınca? Kimle çay içilir? En güzel sözlerin altı kim için çizilir? Kimin kokusu saklanır? Hangi hayal hediye edilir? Hangi gözle bakılır o çiçek yaprağı kirpiklerine? Nasıl anlatılır gülüşünün sesi Adının güzelliğine Hangi alfabeler aslanır? Senin bakışın Hangi şiire benzer Kime dokunur Sarılır Uyur bu kalp Hangi insanlar aslanır sana Gel de anlat Senden başkası Nasıl sevilir Bilmiyorum ben